Köstebek pasta. Köstebek pasta yapacağız. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte köstebek pasta yapacağız. Şimdi başlıyoruz.
Köstebek pasta.
Bir tane köstebek pasta çikolata parçacıkları. Bu da un karışımı. Bu da krema karışımı.
Evet. Ne?
Pasta süsü. Derece vardı. Yağ. 2 tane yumurta.
Hı hı.
Ve 4 tane muz. Koyuyorum. Hop. Böyle mi?
Evet.
Hop. Şimdi karıştırıyoruz.
Şimdi karıştırıyoruz.
Mima.
Hı?
Bitti. Şu an çekiyor mu?
Hı hı. Taşıyabilir misin 200 gram? Kaç derece Gülce?
185.
Evet. Tamam.
Arkadaşlar şimdi
Krema karışımını koymadan 3,5 su bardağı süt eklememiz lazım.
ben
Şekilde dök bakalım.
muzlu. Krema muzlu. <laughs>
Biraz daha.
Bu şey ama çikolatalı değil şeyli.
Ne? Kim?
Her şey çikolatası bu. Hani tadı kötü olan, sağlıklı olan bir çikolata vardı ya. Sağlıklı tadı iğrenç olan bir çikolata.
İkimiz böyle oldu.
Sen bana çikolata türlerini saysana.
Sütlü çikolata, bitter çikolata.
Çikolata. Evet, bitter bu.
Ha. İçindeki keki çıkartacağız.
Neden?
Oyacağız. Oyacağız birazcık. Sonra onu muzlarla kubbe şeklini vereceğiz. Üstüne bunu ekleyeceğiz.
Bunu dedik.
Buradan çıkan parçacıkları.
He. Sıcak değil.
Şu kısmı tamamla.
Evet, kek tabanı son haliyle nasıl?
Gülce'nin tasarımı.
Böyle.
Ben de dedim ki önemli olan benzemesi değil, önemli olan benim tasarımım. Arkadaşlar şimdi muzları soymaya başladık.
Ortadan ikiye keseceğiz şöyle. Tamam, şu yarımını kesebilirsin. Şu yarımını. Ortadan ikiye böl önce. Tamam.
Evet.
Yaptım.
Tamam.
Tamam.
Yayıyorsun. Aynen öyle.
Ay muz yapıştı.
Şimdi sırada üstüne kekini eklemekte.
Şimdi bitti.
Evet, son hali bu şekilde.
Tamamdır.
Onu şunu katınca oldu.
Son hali. Mimar.
Selim Bey'in.
Bitti. 2 saat mi?
En az 2 saat.
Arkadaşlar şimdi pastamız hazır. 2 saat buzdolabında dinlendirdikten sonra lop lop yiyeceğiz. Evet.